Merhaba arkadaşlar, Nefis Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kolay pasta tarifi yapacağız. Öncelikle BİM'den aldığımız pasta blatlarımız var, tabanlarımız var. Çileklerimizi doğramakla başlıyoruz işe. Şöyle. Çileklerimizi doğradık. Uygun bir tencerede şöyle 1 litre kadar sütümüzü alıyoruz. Üzerine pudingimizi döküyoruz. Benim evde muzlu pudingim vardı. Sizin nasıl varsa öyle tercih edebilirsiniz. Pudingimiz koyulaşana kadar böyle yavaş yavaş karıştıracağız arkadaşlar. Böyle pudingimizin kıvamı koyulaştı. Şimdi altını kapatıyorum ve oda sıcaklığında biraz bekletiyorum. Arkadaşlar, bir tane kahvemiz var böyle. Kahve yaptık, Nescafe. Şimdi Nescafe'mizle pastamızı ıslatacağız böyle. Hafif soğuttum kahveyi, çok sıcak değil. Ilık böyle. Böyle ıslatıyoruz yumuşak olması için. Şöyle pudingimizi üstüne döktük. Üstünde gezdiriyoruz böyle. Her tarafına gelecek şekilde. Üzerine böyle çileğimizi diziyoruz. Şimdi üzerine diğer tabanını koyuyoruz. Tekrar kahvemizle ıslatıyoruz. Tekrar bu katı da kahvemizle ıslatıyoruz. İkinci tabanımıza da pudingimizi koyduk. Şimdi böyle üzerini süslüyoruz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar, pastamızın şekli bu şekilde. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.